Evet arkadaşlar, dediğim gibi bölgenin en geniş evleri size özetlemeye çalışıyoruz. Altınkum'a gidebilirsiniz. Şehrin tam omurgasında. Bütün kamu kurum kuruluşlarla iç içe kent meydanı, maliye, emniyet amirliği, adliye sarayı, bankalar, büyük alışveriş merkezleriyle iç içedir ve evimize doğru geldik. Gel. Havuzlu bir site içi. Aidatları ne kadardı acaba? Aidatları ne kadardı biliyor musun? Tamam, aidatları muhtemelen ayda 200 TL var. Kapımızı kapattık arkadaşlar. Böyle bir L koridor var. Yukarıda da bir şeyler göstereceğiz. Böyle gelelim. Böyle geç bir daha buraya. Geç bir daha buraya. Evet, koridoru özetliyoruz arkadaşlar. Dışını da gösterdik size. Ve gel şimdi. Burada iki oda var arkadaşlar. Burada iki oda var. Birazdan göstereceğiz. Tabi buradan koridordan sonra kapı yapmışlar. Kapıdan salonla mutfağımız bu alanda. Bir tane merdiven de böyle gidiyor. Yani merdivene varmadan iki odamız orada var ve yol alıyoruz, geliyoruz. Şimdi salonla mutfak gayet geniş, büyük. Ev güzel bir lokasyonda. Evin kendisi de çok geniş. Ben size söyleyeyim. Salon, mutfak bu alanda arkadaşlar. Bu görünen eşyalarla satılıktır. Genç bir kardeşimiz burada kalıyor, duruyor. Kendi evleri zaten 1.850.000 Türk lirası. Geç şimdi o diğer tarafa. Geç şimdi Can diğer tarafa geç. Salon dediğim gibi geniş. Can'ın gittiği balkon da teras gibi. Gerçekten geniş. Evet. Yükseklik de iyi. Sanırsam 11-12 yaşında var. 11-12 yaşında var ve hepsini övdük, övdük, övdük. Lokasyon çok iyi. Bir de burada övmeyeceğimiz bir durum var. Değerli arkadaşlar, doğru söyleyelim de böyle bir fiyata bulamazsınız. Yani alan kazanır. Mutfağımız bu. Fakat yan tarafta biri aldı, mutfağı aldı, buraya koydu mutfağı. Mutfağı böyle buraya koydu. Size söyleyebilirim. Ev çok geniş, çok geniş. Ancak mutfak geniş diyemeyiz. Mutfağı da komşu öyle yaptı. O da kendisine aldı. Hayırlı olsun. Onu özetledik. Şimdi gel bu terasta gösterelim. Sevgili kardeşimiz burada oturuyor. Biz de demedi. Dedi havluları şimdi genç bir kardeşimiz. Biz de böyle kalsın. Neticede biz yumurtadan çıkmadık. Sevgili arkadaşlar, burası da dediğim gibi balkon, teras diyebiliriz. Bir şey diyebiliriz. Havuzumuz da, Can böyle havuzu bir göstersene çaktırmadan, insanları çok teşhir etme. Havuzumuz da burada. Dışarıyı biz çok iyi çekmedik arkadaşlar. Evet, çünkü insanlar yüzüyor. Bir de buraya gel. Bir de bu tarafa gel. Yani Cumhuriyet Caddesi, Carrefour, Migros hepsiyle iç içedir arkadaşlar. Yukarıda, uzaklarda değil. Altyapısı tamamen, yani Didim deyince akla gelebilecek en güzel yer. Öyle yüksek yüksek binaların olduğu bölgede de değil. Burayı da gösterdik. Şimdi kapıdan girdik, koridoru gösterdik, salonu gösterdik, mutfağı biraz açtık, o balkonu gösterdik ve gel şimdi Çelik kapıdan geldik, bu holu gösterdik. Sonra bu kapıdan salona girdik. Şimdi salondan çıkıyoruz çelik kapıya doğru ve burada iki tane odamızı göstereceğiz. Oda metrekareleri cidden geniş yani. Geniş de geniş. Klimaları takılı. Evet. Başka ne diyeceğiz? Başka işte bu çift cam, alüminyum doğramalar iyi. Plastik doğrama, alüminyum değil, plastik doğramalar gayet iyi. Geniş bir dublekstir arkadaşlar. 1.850.000 Türk lirası. Ve bunu da özetledik. Eşyalı olarak veriyoruz. Geldik ikinci odaya. İkinci odayı da gösteriyoruz. Değerli arkadaşlar, burada da iki tane yatağımız var. Baza mı? Bunların işte neyse karyola adına ne dersek diyelim. Evet, bizim komşular hala havuzdalar. Bir çıksalar da havuz başında. Böyle evet arkadaşlar desek. Geç şimdi benim yerime Can Bey. Geç benim yerime. Odayı gösterdik. Bu ikinci oda. Burada da bir gardırop var. Konum itibariyle gayet güzel. Onu söyleyebilirim. Ve gel şimdi. Gel şimdi, gel gel gel. Burada bir lavabo var. Tertemiz bir ev. Burada da bir merdiven altında bir lavabo var arkadaşlar. Fena değil. Burayı da özetledik. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü oda ve terasa doğru yol alacağız. Merdiven rahat, geniş. Kira verseniz iyi kira getirisi olur. Yaz kış kalmak isterseniz çok güzel, güvenlikli bir sitedir arkadaşlar. Güvenlikli bir site. Sevgili Can, şu yere geç. Salon, bu oda ne kadar büyükmüş ya. Böyle bir oda yok. Böyle bir oda ben ömrü hayatımda görmedim. Çok büyük. Ve bu da holumuz arkadaşlar. 1.800.000 Türk lirası. İçindeki eşyalarla veriyoruz, veriyorlar, veriyoruz işte. Küvetimiz, duşakabin burada. Termosifon burada. Evet. Termosifon burada. Ne diyeceğiz? Lavabo. Klozet de burada. Ve şimdi üçüncü oda, evin en büyük odası. Çok çok büyük. Cidden çok çok büyük demek istiyorum. Evet. Çok çok büyük bir oda arkadaşlar. Yatak odası. Dilersen o şeye geç. Neydi o teras, balkon? Teras diyebiliriz ona. Arkadaşlar bu da üçüncü oda. Gördünüz mü ne kadar büyük? Hiçbir sorunu yok. Yapı denetimli, deprem yönetmeliğine uygun. Onlar hepsi var bu evde. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Eşyalı olarak görünen eşyalar neyse özel eşyasını alacak arkadaşlar. Sonra öyle yol alacağız ve gel.
Gel şimdi bu terasta gösterelim. Migros yanı başımızda, kent meydanı yanı başımızda, hükümet konağı yanı başımızda. İlçe Emniyet Amirliği, jandarma, işte hükümet konağı, adliye, okullar, Esra Karakaya Lisesi hepsiyle iç içeyiz arkadaşlar. Atatürk Bulvarı ile Ege Caddesi arasında bir lokasyondayız. Burayı bir daha gösterdik. Şimdi böyle inelim. Büyük bir banyomuz burada. Aşağıda banyo diyebiliriz herhalde. Duş alınır. Büyük bir yatak odası burada. Büyük banyo, hol, teras gösterdik. Ve şimdi bir daha böyle yavaş yavaş aşağı inelim. Aşağı inelim. Evet genç arkadaşlar. İşte dediğim gibi salonla mutfak burası. Mutfakla biraz oynayabilirsiniz. Önünde de üstteki terasın aynısı vardı. Ve bu merdiven yukarı çıkıyor. Burada da iki oda var. Bir de burada banyo benzeri bir şey var. Ve şimdi böyle bir de şey yapalım. Babacığım tam biz gidiyoruz. Hadi kolay gelsin. Sen devam et Can. Zemin var. Birinci kat, ikinci kat ve müştemilatından oluşuyor. Merdivenleri de görün. Öyle yapalım. Yani bahçe katından sonra ne var? Bahçe katından sonra ne var Can? Birinci kat, ikinci kat ve müştemilatından oluşuyor. Sevgili Can, adamları çekme, tamam mı? Şimdi burada bir iki, biraz geri git. Bir iki tane amca var. Yani insanların dikkatini çekeceksek de çekme, hafif insanlar anlasın ama şey yapma yani. Tamam, ne demek istediğimi anladın. Arkadaşlar biraz çevreyi de görün. Kapak resminde yapacağız. Hadi çıkalım. Kapımız da bu. Adamlar çekme. Ve bu evin girişi, sırtını buraya bir çevir. Yani yüzünü buraya çevir. Şimdi arkadaşlar bu da kapımız orada, işte numaralı falan, şifreli ve gel. Ha çıkmışlar, çıkmışlar. Burayı da böyle özetledik. Değerli arkadaşlar, özetledik. Şey var burada, başka ne var? İngilizler var. Bir de beyefendi güvenlik var. Kolay gelsin abi. Ah, nereden? Tamam. Yolu da gösterdik. Sevgili arkadaşlar, sitemiz bundan ibaret. Umarım faydalı bir paylaşım oldu. Kimseyi de rahatsız etmeden bu işin içinde herhalde çıktık. Saygılarımla iyi günler. Hoşça kalın.